Bugün şimdi yıldız topları yapacağız. Çok basit, çok pratik ve herkesin sevebileceği, çay yanına, kahve yanına sevebileceği çok pratik bir yıldız topları yapacağız. Bunun için malzememiz burada 2 çorba kaşığı toz şekerimiz var. 2 çorba kaşığı tepeleme kakaomuz var. 1 çay bardağı sütümüz. Bir tableti yaklaşık 100 gramı, bunlar tam bilmiyorum. Çikolata var. Bir paket petibör bisküvimiz var. 4 yemek kaşığı tepelemede Hindistan cevizimiz var. Ben petibörlerimi burada ufaladım. Şimdi çikolatamı burada da 50 gram kadar margarinim var ya da tereyağı, ne istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ben bunu erittim. Şimdi içine çikolatalarımı da koyacağım. Bunu karıştırarak eriteceğim. Tamam, çikolatalarımızı burada eritiyoruz. Bu burada erirken sütümüzü de yavaş yavaş koyacağız yalnız. Fazla gelebilir. Yeteri kadar sütümüzü koyuyoruz. Kakaomuzu koyuyoruz. Toz şekerimizi ekliyoruz. Ve bunları yoğuracağız. Şimdi eriyen çikolatamızı ekliyoruz. Şimdi yıldız toplarımızın hamuru tamam oldu. Şimdi şu kadar fındıktan biraz daha büyük, büyüklüğünü isterseniz fındıktan biraz daha büyük yapın. İster böyle. Şimdi yıldız toplarımız hazır. Gerçekten çok basit. Sadece videoda izlediğiniz kadar çok basit, çok kolay. Afiyet olsun.